Abdi İpekçi Spor Salonu'nda oynanan ve Özcan Akkaya ile Mehmet Keser Atar hakem ikilisinin yönettiği karşılaşmaya Efes Pilsen, Ufuk, Reggie Cross, Tunç, Chris Corchiani ve Tamer, Galatasaray ise Lütfi, Levent, Nickerson, Ömer Büyükaycan ve Kurudap ilk beşliyle çıktılar. İki takım arasında ligin ilk yarısında yapılan maçı Efes Pilsen altmış yedi elli altı kazanmıştı. Rövanş karşılaşmasının ilk dakikalarında Efes Pilsen'den Ufuk ve Galatasaray'dan Ömer Büyükaycan'ın karşılıklı basketleri vardı. Bu dakikadan sonra Efes Pilsen özellikle Ufuk, Tunç ve Volkan'ın sayılarıyla aradaki farkı açtı ve ilk yarıda on yedi sayı farkla elli iki otuz beş önde bitirdi. İkinci yarıya da hem hücumda hem de savunmada etkili bir oyunla başlayan Efes Pilsen, Reggie Cross ve Volkan'ın basketleriyle görüntülerini seyrettiğiniz son on dakikaya da yirmi bir sayı farkla altmış dokuz kırk sekiz önde girdi. Galatasaray hücumu, Rüçhan atışında isabet yok. Çemberden dönen top Mustafa Kemal Bitim hızla hücum alanına geçiyor. Faruk hemen yakınında, stop Cemşat Faruk'tan basket geliyor. Evet, karşılaşmanın son bölümlerinde Efes Pilsen takımının koçu Aydın Örs genç oyuncularına yer veriyor. Pota altında Kurudap dönüyor, bırakıyor basket. yetmiş sekiz elli önde olan taraf Efes Pilsen. Nickerson, arada Mustafa Kemal Bitim var. İkili paslaşmalar ve en son Mustafa Kemal Bitim'le smaça gidiyor Efes Pilsen. Galatasaray hücumda. Pota altında Rüçhan ters turnike atışına isabet yok. Tamamlayan oyuncu Kurudap. Kurudap bu karşılaşmada on dört sayı attı. seksen iki elli dört Efes Pilsen önde. Mirsad üç sayılık atış bölgesinde. Faruk, Mustafa Kemal Bitim üç sayılık atışı isabetli basket. Ekranda Mustafa Kemal Bitim. Galatasaray hücumda Rüçhan iki kişi arasından sıyrılıyor, atışı isabetli basket. Efes Pilsen hücumu Gökhan, üç sayılık atışı Mirsat'tan isabetli. Genç yeteneği Efes Pilsen'in üç sayılık basket kazandırıyor takımına. Nickerson on sayıyla oynadığı bu karşılaşmada atışı isabetli. Efes Pilsen hücumu Gökhan, artık karşılaşmanın son anları. Volkan'ın üç sayılık atışında isabet yok. Mirsad tipliyor, topu girmiyor ve maçın sonu geliyor. Efes Pilsen Galatasaray'ı seksen sekiz altmış mağlup ediyor.